Piyasa ekranına kaldığı yerden devam ediyoruz. Borsanın açılmasına kısa bir süre kaldı. Saat onda da enflasyon verisi var. Öncesinde içeriden bir veri açıklayacağız. TEPAV Perakende Güven Endeksi Mayıs ayı sonuçları bugün açıklanıyor. Sayın seyirciler, rakamların ayrıntısı için Ankara stüdyomuza döneceğiz. TEPAV Ekonomi Politikaları Analisti Ozan Acar bize rakamların ayrıntısını aktaracak. Ozan Acar.
Günaydın İnci Hanım. Ee, söylediğiniz gibi bugün Mayıs iki bin on iki sonuçlarını açıklıyoruz. Avrupa Komisyonu Ekonomik ve Finansal İşler Direktörü ile birlikte başladığımız Perakende Güven Anketi'nde dördüncü yılını doldurmuş olduk bu yıl. Şimdi Mayıs ayı itibariyle sonuçlara baktığınız zaman biliyorsunuz Ocak ayından beri TEPE negatif bölgedeydi. Mayıs ayında da negatif bölgede kalmaya devam etti. Eksi iki nokta altı değerini aldı anketimiz. Bu bir önceki aya göre bir nokta yedi puanlık bir iyileşmeye işaret ediyor. Fakat geçen yılın aynı dönemine göre dört nokta altı puanlık bir kötüleşme var gibi gözüküyor. Alt bileşenleri itibariyle sonuçlara baktığımızda gelecek üç ayda işleriniz nasıl olacak sorumuz vardı. Bu perakendecilerin geleceğe dönük beklentilerini ölçmek için sorduğumuz bir soruydu. Bu alt endekste Mayıs iki bin on ikide yedi nokta üç değerini aldı. Katılımcıların yaklaşık yüzde kırkı önümüzdeki üç ayda işlerinin iyileşeceğini söylerken yüzde otuz dört nokta dördü işlerinde bir kötüleşme bekliyor. Bu alt endeks geçen aya göre on nokta dört puanlık düşüş yaşanırken Nisan on iki bin ikiye, iki bin on ikiye göre iki nokta dört puanlık bir azalma varmış gibi gözüküyor. Geçen yıla göre duruma baktığımız zaman ise eksi yirmi yedi nokta altı değerini aldığımızı görüyoruz. İşte katılımcılara soruyoruz geçen yıla göre işleriniz şu anda nasıl seyrediyor diye. Bu alt endekste geçen yıla göre dört nokta bir puanlık bir azalma var. Geçen aya göre ise beş nokta bir puanlık bir azalma olduğu gözüküyor. Avrupa Birliği ülkelerindeki durumla Türkiye'deki durumu karşılaştırmak da mümkün olabiliyor bizim bu endeksimizden bildiğiniz gibi. Mayıs iki bin on ikide farkın ciddi ölçüde açıldığını görüyoruz. Yani bu yılın başından beri bir o Türkiye ile Avrupa Birliği yirmi yedi Perakende Güven Endeksi arasındaki farklı bir rekor var. Çünkü A B yirmi yedinin değeri eksi on dört nokta altıyı aldı gibi gözüküyor. Bu geçen aya göre altı nokta bir puanlık bir azalma var. Geçen yıla göre A B'nin endeksinde on iki puanlık bir düşüş var.
Türkiye ile yani Euro bölgesindeki ortalama değer, yani Avrupa Birliği içinden Euro bölgesini çıkartırsanız Euro bölgesindeki perakende eğilimleri Avrupa Birliği genelinden ciddi ölçüde daha bozuk gibi duruyor. En çok düşüşün yaşandığı ülkelerse İtalya, Litvanya ve Belçika. İyileşmenin en çok olduğu ülkelerse ilginç bir şekilde Yunanistan, Romanya ve Bulgaristan gibi bir sonuç var. Sektörlerdeki duruma baktığımız zaman belki bu ayın içinde bulunduğumuz dönemden de kaynaklı bir şekilde bu mobilya, aydınlatma ekipmanları gibi sektörlerde perakende güveni anlamında ciddi bir iyileşme var, hareket var. on nokta dokuz puan değerini almış endeksimiz. En kötü durumda olan sektörümüzse motorlu taşıtlar sektörü. Buradaki alt endeks değerimiz de eksi on dokuz nokta iki gibi gözüküyor. Şimdi genel bir değerlendirme yapacak olursak perakende güven endeksi negatif bölgede izlemeye devam ediyor deyip ben burada keseyim.
Ozan Acar'a çok teşekkür ediyoruz aktardığı bilgiler için. Evet, e, birkaç